Atlasam ölür müyüm?
Selam aleyküm.
<laughs> Oğlum ne geziyorsun orada?
Hadi bakalım.
Bir düşman kaldı.
Abi canım Helal be.
Tertemiz. Bir düşman kaldı.
İyi savaştın. Düşman yer. Sky düştü.
Kaldır beni, kaldır kaldır, koş.
Ayakta kalan son.
Tamam kardeşim.
Ultim hazır.
Ben Önceden attım, adamlar.
Alın size.
Bir düşman kaldı.
Aferin sana.
Açılma.
Spike orta.
Biri gitti. Çekilin yoldan. Hadi hadi hadi. Yanlış. Bu üç.
Şunu at abi, üstüne aşağı bence. Çok iyisin be.
Eyvallah. Geliyor.
Bir düşman kaldı.
Huzura kavuş.
Abi abi dikkat abi abi dikkat abi.
Tek tabanca.
Uy abi.